Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Halil İbrahim ve Sıla'dan yepyeni samimi e, paylaşım geldi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi genç ve yeni sevgililerimiz birbirlerine karşı çok samimiler ve çok yakınlar. Onları böyle birbirlerine karşı sevgi dolu, saygılı görmek bizleri çok mutlu ediyor ve hayatları boyunca onlara başarı arzu ediyoruz. Hep mutlu olsunlar diyoruz. Bildiğiniz üzere her iki oyuncu oyuncumuz Emanet dizisinin başrol oyuncuları ve çok güzel bir şekilde de işlerini, oyunculuklarını çok iyi yapıyorlar. Bunun için de onları tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.